Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Anne, anne balık yiyeceğim.
Tamam anneciğim.
Tamam.
Torunum da burada, kızımın e, bebeğine bakıyorum.
Tamam, tamam, tamam balık yiyeceğim.
Tamam bir tane. E, canlarım, sizler nasılsınız, iyi misiniz? E, sizleri çok özledim ama biliyorsunuz ki e, sekiz ay evvel eşimi kaybettim. E, çok zormuş. Allah herkesin eşlerine uzun ömürler versin. Ondan dolayı e, video çekemedim. Artı torunuma bakıyorum. Seda'nın kızı, birçok e, takipçilerim bilir Seda'yı.
Anne ayı.
Yani torun bakıyorum. E, üst katta gelinim var, oğlum var. Oğlum da Kanada'daydı babası öldüğünde. Bir daha dönmedi. Şimdi üst katta yine oğlum, torunum, e, Zeynep'ciğim, Ege oğlum var. İşte dedesinin yokluğunu torunlarla işte biraz böyle atlatıyoruz. E, bir de yüreğimiz, kalbimiz üzgün eşimden dolayı. Çok iyi bir insandı. Nurlar içinde yatsın. Birçok takipçilerim yazdı, teyzeciğim niçin video paylaşmıyorsun? E, çiçeklerin mi yok, artık çiçek bakmıyor musun diye.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aksine çiçeklerim bu yıl çok daha fazla. Yani e, çok fazla ilgilenemesem de yine baktık çiçeklerimize.
On, bir, iki,
Bir tanelerim oldukça çok çiçeğim var. Belki her gün paylaşsam her gün gün bile yetmez. İki, günde iki üç video paylaşsam anca denk gelir. Şimdi canım takipçilerim, bunlar salonda olan çiçeklerim. Sadece salondakiler ve yan odada şey var. <laughs> Amazon şeklinde e, aynalı telgraf çiçeğim var. Çok büyüdü böyle. iki üç saksı aynalı e, telgrafım var. Dev telgraf diyoruz. E, öncelikle orayı gösterelim. Sonra e, salona bakalım hangi çiçeklerimiz varmış.
bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. Torunum, torunum sayıyor. Canım takipçilerim, önce buradan başlayayım. Burada her dem yeşili. Birçok kardeşlerim barış çiçeği dese de barış çiçeğinin alt grubudur. Her dem yeşildir. Bu ayrı bir çiçektir canım takipçilerim. Ee, oldukça güzel. Bundan çok fazla ürettik. O kadar çok ürettik ki hep hediye ettim ondan. Şu anda tek saksı burada ama bu dallarını falan şöyle bakın aralarda. Bu uzayan dallarını kesip tekrardan üretim yaparız bu yıl. Bahar ayında Allah nasip kısmet ederse. Dibi de çok fazla dolu. Bu oldukça büyük bir saksı canım takipçilerim. Şöyle göstereyim uzaktan. Büyük bir saksı. Burada herdem yeşilimiz var. Bir tane ellerim. Burada Şefleram var. Şefleramı ve Melisa'mı e, çok geç aldım içeriye. Yapraklarını döktüler. Burada da mini çiçeklerim var. İki saksı ama boyları belki yarım metre vardır. Herhalde Ocak on beş gibi aldım. Yapraklarını döktüler. Şimdi tekrardan yeni yeni yapraklar çıkarıyorlar. Kauçuğumuz var. Kauçuğumuz bu sene e, dibinden yavru çıkardı. Maşallah ikisi beraber büyüyecekler. iki üç yaşında bir kauçuk. Burada da dağ palmiyemiz var. Arekamız var canım takipçilerim. Bunları çok seviyorum. Hatta bunları ikisinde iki saksı var. Tele, ünitenin önünde tutuyorum. Televizyondan ışık alıyorlar. Seviyorum arekaları. Burada da kılıç çiçeğimiz var canım takipçilerim. Bu kılıç çiçeğim şu gördüğünüz e, bölüm anaç. Anne ama bundan yapraklarını kesip ürettiğimiz diplerinde bir sürü kestiğimiz yapraklar. E, yapraklar köklendi. Sonra ektik. Çok güzel filizlendiler. E, Allah nasip ederse böyle hep beraber büyüyecekler. Bunlar da e, baharda daha çabuk büyümeye geçecekler ve belki de anaça yetişirler bu bahar. Aşk merdivenim var. Bunu da çok seviyorum. Hiç sorunsuz bir çiçektir. E, bayılıyorum bu çiçeklere. E, her dem yeşil bunlarda. E, eğer kurutursanız biraz böyle yaprakları ufalanır, dökülür. Ama bakın benim hep uçları güzeldir bir tanelerim. Öyle kuruma falan çok fazla olmaz. Çünkü dikkat ediyorum çiçeklerime. Seviyorum aşk merdivenlerini de. Üretimi de çok kolay. Saksı değişiminde köklerini ayırıyorsunuz. Bir sürü aşk merdiveniniz oluyor. Yine burada arekamız var, dağ palmiyemiz. Şöyle göstereyim bunu da. Şimdi orada hep üst üstüne yığılı gibi duruyor. Yine kırk elli santim uzunluğunda bayağı güzel arekalarımız var. Bir tanelerim. Şimdi böyle geçelim masamızın üzerine. Burada nelerimiz var? Burada bir tanelerim oldukça çok kalonşalarımız var. Cama doğru döndürmüş kendini. beş altı yaşında bir kalonşam canım takipçilerim, oldukça yaşlı. Artık köklerine bakın. Bundan sürekli ürettik. Mesela bakın bu kırmızı ama yanındaki var. Bu fuşya. Bu kırmızı ama bunun dibine ekmişiz. Bakın bu da oldukça güzel. Şöyle bir pembe. Alt yapraklarını soğukta olduğu için döktüler. Sonra yine işte video çekeceğim diye aldım içeriye. Ee, bir tanelerim. Ama şimdi işte Bursa'da kar yağışı bekleniyor. Şubat sonu çıkartırız yine dışarıya. Bunun e, kimisi beyaz, kimisi krem rengi. Bunlar hep kendi ürettiğimiz kalonşalar. Üretimi de çok kolay bir tanelerim.
Ee, yani böyle açtıkları zaman görsel şölen oluyor. Şuna bakar mısınız? Ee, bu kırmızı dedik. Burada da beyazımız var. Bunu çok hoşuma gidiyor bir tanelerim. Bu da çok beş altı yıllık anaç. Burada da neler var? Bir tanelerim patosum var. Şöyle uzaktan bir çekeyim. Burada patosum var. Şahane aşk merdivenim var. Bayılıyorum ona. Demin ki bakın burada karşıda bir tanesi. Ee, bir tanesi de burada. Yer olmadığı için onları astım. Kurdele çiçeğimiz var. Ee, çok güzeller bir tanelerim. Ee, aşk merdivenini birazdan elime alırım, bakarız. Bir tanelerim bakın burada da. Müthiş güzel kurdele çiçeğim var. Burada da üç saksı ve bir, iki, üç saksı çilli begonyamız var. Çok güzel. Üzeri tomurcuklu. Bakın pembe çiçeği var. Açık pembe çiçek açıyor. Birçok cam güzelliğimiz var. Begonyalarımız var. Ee, birçoğunu alamadım. Hepsi dışarıda. Ee, işte çöp poşeti geçirdim. Sera yaptık. Ee, cam güzelimiz ve begonyalarımız var. Onları da zamanla paylaşacağız. Burada üç saksı aynalı telgrafımız var. Ee, böyle kocaman bir tane sukulentimiz var. Şu anda adı aklıma gelmedi. Gelirse yazarız. Ee, kar yağacak diye aldık onları içeriye. Bakar mısınız bir tanelerim? Bunun içi de çok yavru var. Şöyle. Burada para çiçeklerimiz var. Bir tanem. Senin olsun o çiçek, tamam mı? Burada bir tanelerim az önce gösterdim. Böyle yapraklarını kesip kesip ürettik. Ee, üç tane kılıç çiçeğimiz var. Büyüdüğü zaman bu saksısını dolduracak özel tür e, mili ürettik. E, dikenler taç çiçeklerimiz. Bakın bu özel tür milim tomurcuk yapmaya başlamış. Burada böyle üç tane daha milim var. Bunlar normal özel tür değil ama burada bakın özel türüm var. Kocaman çiçekleri olan. Bundan da bir sürü ürettik. Ee, bu çok güzel büyük açıyor, kocaman. Şöyle göstereyim. Kocaman kocaman çiçekleri var. Ee, bu şimdi kış olduğu için bu durumda. Bu renk yazın daha güzel açıyor. Daha böyle canlı rengi ama şimdi kış. Bu kadar da yeterli bize. Canlarım, canım takipçilerim. Ee, salondaki çiçeklerimi, içeride olan çiçeklerimi sizlere gösterdim. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.